Bütün liglerde, üst liglerde bütün kulüpler hep psikologlarla çalışıyorlar. Bir futbolcu en önemli şey beyin temizliğidir. Yani kafasının çok sakin olmasıdır. Yani bu da seanslarla, çünkü bir psikologlar biliyorsunuz yani çok zor durumdaki insanlar özel psikologlarla çok güzel şeyler aşabiliyorlar. Adam hayatını bitirmiş insanların dahi yani hayata geri döndürebiliyorsunuz. Haftada iki seansla çok iyi üst performanslarını çok yükseklere taşıdıklarını söylediler. Yani bunlar da yani kanıtlanmış bir yani örnek. Bunu biz geçen hafta da gördük yani sizin yapmış olduğunuz seanslarla. Yani bunlar tıbbi olarak yani tıp, tıp dilinde de diyorsunuz psikolog bir insanın beynini temizlemesi ve bize çok farklı olaylara nüksediyor. Çünkü adam kafası boş olarak çıktığı zaman aile sorunları olabilir, herhangi bir sorunlar olabilir. Buraya geldiği zaman sizin sayenizde adam her şeyi unutuyor, sahaya çıkıyor, tamamen maçına konsantre oluyor.
Futbolculara düzenli bir şekilde aşılarsak hocam, fiziki performans sizde, teknik taktik sizde, e, psikoloji de bizde. Biz bu şampiyonluğu alır mıyız hocam?
<laughs> İnşallah zaten şu andaki tabii ki bizim hedefimiz yani şampiyonluk değil. Futbola girdiğiniz zaman şampiyonluk olarak giren bir takım belki çok kötü bir şanssızlıklarla falan şampiyonluğu kaybedebilir. Bazı hedefleri vardır, o hedeflerini yakalayabilirler. Ama futbolda bazı gerçekler vardır, o gerçeklerin içinde kalmak zorundasınız. Futbol şansı denen bazı olaylar vardır. O da yaver giderse, şansımız yanımızda olursa neden olmasın yani? Her şey olabilir çünkü.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, bu davetiniz için. Benim buraya iştirak etmem de böyle güzel bir takımla, böyle güzel hoca ve ekiple sizlerle beraber çalışmak benim için de e, ayrıyeten e, onur verici.
Memnuniyetle. Çok sağ olun. Eksik olmayın. S O S grubuna bizlere yapmış olduğu desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Takımım ve ekibim adına size çok yani hoş geldiniz. İnşallah sizin sayenizde çok iyi yerlere geleceğiz. S O S grubunun bütün takımları inşallah çok kısa zamanda herkes tanıyacak. İnşallah çok uzun yerlere, iyi yerlerde hep beraber olmak niyetinde.
Bilmukabele hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Efendim, e, Mahir hocamızla ufak bir söyleşimiz oldu futbol üzerine. E, bu söyleşilerin devamı teknik bakımından, psikolojik bakımdan devamını getireceğiz inşallah. Lütfen takipte olun. Sayfamızdan e, psikolog nokta Yusuf Albayrak'tan e, paylaşımlarımızı e, takip etmeyi unutmayın. Esenlikler dileriz. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler. Sağ olun.